Herkese bakışlar, ben Hakan. Bugün sizlerle tek kişilik oyunların beşinci bölümüyle karşınızdayız. Bu sefer oyunumuz Kafa Topu Online arkadaşlar. Biz Kafa Topu deyip geçelim. Online yanına koymayalım. Az önce galiba internet gitti. Sorun oluştu. İnşallah gelmiştir yine, bakayım bir. Veri kullanımı çok az var arkadaşlar. Hı. İsmimiz Zabuk on iki yaptım. İsim bulamadım. Ben de böyle yaptım. Para yüz arkadaşlar. Aa, mesaj gelmiş. İlk defa mesajım var. Yuppi. Hayır, ben de birisi mesaj attı sandım ben. Sezona girelim. Maça başla. Biraz sesi kısayım. Biraz hastayım arkadaşlar. Brief what? Ne diyelim? Görünmezlik. Küçük kale. Klon kaleci diyelim. Alpon'un oynuyor adam. Pek oynayamıyorum ben bu oyunu ya. Gol. Hakan. İlk defa bir maçta güzel bir gol attı. Golmüş lan. Al olmadı. O doksan yedik lan. Gol. Allah gidiyor. Allah gidiyor. Topu dik lan. Hayır. Oy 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 oy. Ezan okundu arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacağım? Ezan okunuyor şu an. Biraz sessiz duralım bari. Hayır. Güzel güçlü klon kaleci. Allah kendi kaleme girecek. Arkadaşlar. Klon kaleci yapacağım kendime. Ha, tutmuyor lan. Ben tutuyor sandım. Yenildik arkadaşlar, o kesin. Of, son golü de attı ya. Adam demek var mı hocam? Gel lan buraya. <laughs> Kaç kaç yenildik. Ama ben de bu oyunu Minecraft evindeki Buğra abiden gördüm gördüğünüz gibi. Hiçbir adam yendiysem şerefsizim lan. Yaren doldur. Kızmış lan, belki yenerim, belki kızdır. Ha bunlar paralı mı? Aa, bizim para gidiyormuş. Ben de diyorum neden param gidiyor ya. Bak bu adam iyi. Bu adam iyi. Ne oldu lan? Bağlantı problemi dolayı maç bekletiliyor dedi. Ben hangisiyim lan? Ha, ben zıpladım galiba. Kendi kaleme gol attım ha. Lan. Ne oluyor lan? Tamam bir zıplayayım ben. Arkadaşlar. Oha, kendi kaleme gönderiyorum topları. Fol yapacağım lan. O zıpladı üstümüzden. Tamam, başlayalım artık maça. Hani maçta yeniliyorlar ya arkadaşlar. Başlıyoruz lan maça diyorlar. Allah koruyacağım. Lan bir git. beş üç. Allah belki yenerim. İlk maçı yenişim olacak. Bağlantı problemimizden. Hadi lan gol lan. Helal lan. Hadi lan iki defa beraberliğe kalırım bari. Helal lan. Hayır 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 hayır. Farkı yedi beş yaptı. Ben yenildim. Yenildim. Yenilme anım da çok güzel. sekiz beş. <laughs> Kaybettim. Ha böyle fotoğraf mı çekiyorum lan?
Ben yeni öğrendim bu uygulamayı. Fotoğraf çekmeyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mağlubiyet on bir, beraberlik sıfır. Ay bilmiyorum. Galibiyet sıfır. Tıt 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 tıt. Bu son maçım. Arkadaşlar bundan haberiniz olsun. Şurada kötü birisi geliyor. Of. Berbat üstünden korktu, ondan kaçtı. Yes. Bizden korkuyorlar işte ya. Galibiyetim olacak. Galibiyetim olacak. İlk galibiyetim. Galibiyetim olacak. Galibiyetim olacak. Galibiyetim. <gasps> Hayır, para gitti. Para gitti. Para para gitti. Para gitti. Paramız gitti arkadaşlar. Ben bir anda para biriktirmişim. Bizi gösterdi. Ve bir hack. Bazıları diyor hack. Burası bizim mahalle. Arkadaşlar bu sefer iki kişilik kapışma videosu belki yarına gelir arkadaşlar. Bu kardeşime bağlı. <laughs> Kardeşim ne zaman isterse arkadaşlar, çünkü kardeşimle çekiyoruz. Ben ama hep tek kişilik oyunlar açıyorum. Gördüğünüz gibi. Burada tek kişilik oyunlar videosu. Ben yenildim lan. Ben yenildim lan. Gol yiyeceğim. Hep gol yiyeceğim. Face'te paylaşacağım. Yeter. Hayır. Uf, büyük kapışma. Allah büyük kapışma. Allah kendi kaleme attım valla. Hack. Burası bizim mahalle. Kalede bekleyeceğim, sarı kart göreceğim. Şu an bilerek yenildiğim gibi bir şey. Of yes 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 yes. Tek bir tane taraftar var bizi izlemek için. Yani büyük bilgisayar olsaydı ben siker atardım arkadaşlar. Küfür ettim ama neyse. Bizim mahallede, ay bizim mahallede en iyi kafa topu oynayanlardan galiba birinci veya ikinci sıradayım. on bir beş. Allah. Vurma şeyini şey karıştırıyorum yapıyor. Hack.
Dit dit dit. Ben bunu buradan video mu çekiyorum? Bit. Ben videoyu paylaşacağım. Ben paylaşırım sonra arkadaşlar. Bu videoyu bu kadar izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın ve beğenin.